Şimdi dediğimiz gibi zincirimizi çektik. üç tane sık iğnemizi yaptık. Ön yüzde tığya sardım.
Evet.
Bir kere ipimi aldım. Köşeye batıyorum.
Evet.
Sağ köşeye batıyorum. Bu ilk oluştururken başakları biraz sıkıntı oluyor. Ondan sonrasında zaten bir sıra, bu sıradan sonra gidişleriniz ve dönüşleriniz çok rahat oluyor.
Evet.
Tığya sarıyorum ve yine en köşeye batıyorum.
Çok güzel.
Alıyorum. Uzatıyorum. Şuradaki duruşu ayarlamam gerekiyor ve topladım hepsini.
Evet.
Biraz sağ tarafa çekip şu alttan kaydırma yaptığım yere sık iğnemi yapıyorum. Sık iğne ile gelmiştim. Sık iğne ile devam ediyorum. Tığımla aralayıp ikinciyi yapıyorum. Evet ve geldim üçüncüye.
Hanımlar, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum.